자, I'm your hope, you're my hope. I'm J Hope. 아,
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bizim her cuma olan haftanın özeti klasiği vardı ya, bu hafta sekteye uğrayacak. Ahan da sebebi bu, ben değil. Konuşacak o kadar çok konu vardı ki nereden başlasam bilemedim ve bir seçim yapmak zorunda kaldım. Önümüzdeki üç gün boyunca konseri olacağı için ve harici birçok habere sahip olduğundan J-Hope'u seçtim. Merak etmeyin, merak etmeyin, diğer konuları da konuşacağız ama önce şu J-Hope dalgasından sağ çıkalım da. Bu nedenle sıcak bir yere gidin, arkanıza yaslanın ve özetin tadını çıkarın, başlıyoruz. Jack artık kutudan çıkıyor. yirmi sekiz Şubat yani yarın J-Hope Dünya Turu konserlerinin ilki Seul'de başlıyor. Yarınki konser Türkiye saatiyle on üçte, Azerbaycan saati on dört. bir Mart Cumartesi günü olan konserimiz ise saat on ikide, yine Azerbaycan saati on üç. iki Mart Pazar günü olan konser ise Türkiye saatiyle on birde, Azerbaycan saati ile de on ikide olacak. Provalardan çıkarken yakalanmış bizimki kameralara. Konser Weverse üzerinden canlı yayınlanacak. Bu harika. Kimsenin çığlıklarına ya da kalitesiz yayınına maruz kalmayacağız neyse ki. Yayın H D. Oh değmeyin keyfimize. Ama konser ücretli bir içerik olduğu için biz yayın açan hesaplardan izleyeceğiz. Yani link kovalamacasına hazır olun. Tabii ki linki sizin yerinize ben kovalayacağım her zamanki gibi. Sizin yapacağınız tek şey bu videonun sabitli yorumuna bakmak. Link kapanırsa yenisini koyacağım. Sakince sayfayı yenileyip beni bekleyin, olur mu? Abla link ver, bu kapandı diye beni darlamazsanız sevinirim. Panik oluyorum, lütfen yapmayın. Gel gelelim bizim J-Hope'un gelecek içeriklerine. Albüm dahil birçok içerik yoldayken Big Hit Insta hesabı üzerinden bir kanal kurdu bizim için Hobi. J-Hope'un dünyası şimdiden çok eğlenceli. O sahneleri çok özledi ve tabii ki bizi de. Hem bizi hem de onu tatmin edecek bir konser turu hazırladığını söyledi. Hiç şüphem yok, sizin var mı? Bir de yeni şarkısını duyurdu. yedi Mart iki bin yirmi beşte Sweet Dreams adlı bir şarkı yayınlayacak. Şarkıda ona Grammy ödülü sanatçı Miguel eşlik edecek. R and B pop tarzındaki bu parça, cesurca sevmek ve sevilmek arzusunu içtenlikle dile getiren duygusal bir serenat diye tanımlanmış. Şarkı J-Hope'un dünya turnesinin başlangıcını yapacak olan Hope on the Stage Seul konserinde canlı olarak ilk kez sahnede sergilenecek. Yani şarkı resmi olarak yedi Mart'ta çıksa da yarın sahnede duyacağız şarkıyı, hem de performansı ile. Şarkının promosyon takvimi de geldi. Açıklanmayan tarihleri merak etsem de Yoongi'nin doğum gününde gelecek olan etkinlik için çıldırıyorum. Ne olur içinde Yoongi de olsun.
Hobi Sweet Dreams'in çıkışını kutlamak için yedi Mart'ta Sweet Dreamland adında bir fan etkinliği düzenleyecek ve Weverse'de de canlı olarak yayınlanacak. Etkinliğe altı yüz on üç ARMY katılabilecekmiş ve bunlar ARMY Membership üyeliği olan ARMY'ler arasında çekilişle seçilecek. Geri kalan da bizim gibi online izleyecek. O altı yüz on üç kişiden biri yine biz değiliz. Çünkü biz hiçbir zaman o kadar şanslı olmadık. Şu etkinliğin yapılacağı yere bakın. Bazıları gerçekten şansı Nirvana'da yaşıyor. Hobi bize şarkının ve etkinliğin spoisini vermiş ama anlamamışız, biliyor musunuz? Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Paris'teki sahnesinde Mic Drop'taki sana iyi şanslar diliyorum yerine hepinize iyi rüyalar demiş. Aynı gün açtığı yayında da spoy isteyenlere Paris'te geç oldu, iyi uykular demiş. Konu B T S oldu mu akıl tutulması yaşıyoruz resmen. J-Hope ayrıca yirmi sekiz Şubat saat beşte Türkiye saatiyle, Azerbaycan saati altı. I Live Alone programında yer alacak. Çekimler önceden yapılmış tabii ki. Askerlik hizmetini tamamladıktan sonra Los Angeles'a gitmişti ya. Oradaki günlük yaşamını ve single'ı üzerinde çalışmasını izleyeceğiz. Şu sahnelere bakar mısınız? Spor yapıyor, bulaşık yıkıyor, sohbet ediyor. Yalnız evi de onun gibi olay ha. Orada olduğu süreçte bu evde kalmış ve müzik üzerinde çalışmış. Albüm duyurusunu da sabırsızlıkla bekliyorum. B T S dönene kadar J-Hope bizi kendi dünyasında ağırlayacak. Buna hazır mısınız iyikilerim? Yorumlarda buluşalım hadi, sizi morluyorum.